Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 26 Aralık Salı. Tüm yurtta, parçalı bulutlu bir hava görülecek. Artvin ve Ardahan'da ise, kar bekleniyor. Şimdi haberler. Irak'ın kuzeyinde, PKK'nın pusuya düşürmesinin ardından çıkan çatışmalarda, 12 askerin hayatını kaybetmesinin yankıları, siyaset sahnesinde devam ediyor. Bölgede, hava harekatlarının sürdüğü açıklandı. CHP lideri Özgür Özel, TBMM'deki bildiriye imza atmama gerekçesini şöyle anlattı. Bildiri imzalamakla şehit gelmiyor olsa, ben günde 5000 tane bildiriye imza atayım. Biz bildiriye imza atıyoruz, onlar bayrağı asıyorlar, Erdoğan propaganda yapıyor, bir sonraki şehide kadar herkes unutuyor. Unutmamak için itiraz ediyoruz. Memleketi Manisa'da, sözleşmeli Er Enis Budak'ın cenazesine katılan Özel, bir grup tarafından protesto edildi. Özel, alandan Vali Enver Ünlü'nün makam aracı ile uzaklaştırılırken, kalabalık, Özel dışarı sloganı attı. Yaşananları, provokasyon olarak niteleyen Özel, bana bu cenazeye katılmamı yeniden değerlendirmem gerektiği defalarca söylendi, dedi. Budak'ın bir yakınının, protestoya, şehidimizi mahcup etmeyelim, herkes başımızın tacıdır dediği görüldü. Kobani davasında 7 yıldır tutuklu yargılanan, HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, ilk defa mahkemede savunma yaptı ve şöyle dedi: Bizim içimiz yanıyor. Dün toprağa verilen 12 asker, benim kardeşimdir. Bu ülkenin yoksul halkının evlatlarıdır. Keşke barışı sağlayabilsek, onlar yaşayabilselerdi. DEM Parti'nin Diyarbakır'da düzenlediği, Gençlik Meclisi 1. Olağan Kongresi'nin ardından, 5'i 18 yaşından küçük, toplam 52 kişi gözaltına alındı. J.K. Rowling'in, Harry Potter serisinden bazı bölümleri yazdığı, İskoçya'nın başkenti Edinburgh'daki Elephant House isimli kafe, yeni bir şube açıyor. Eski kafe, 3 yıl önce çıkan bir yangında büyük hasar almış, eşyaların bir kısmı kurtarılabilmişti. Rowling'in yazdığı masanın da götürüleceği yeni kafe, Diagon yoluna ilham kaynağı olarak görülen, Victoria Caddesi'ne bakıyor. Uluslararası danışmanlık şirketi Mercer'in verilerine göre, Avusturya'nın başkenti Viyana, dünyada yaşam kalitesi en yüksek şehir oldu. Viyana'yı, İsviçre'nin Zürih ve Yeni Zelanda'nın Auckland kentleri izliyor. Yaşam kalitesi sıralamasında, sağlık, eğitim, altyapı ve sosyo-kültürel ortam gibi çeşitli faktörler dikkate alınıyor. Avrupa Birliği'ne üye ülkelere yapılan sığınma başvuruları, 1 milyonu aştı. Sadece Ekim ayında yapılan 123 bin yeni başvuru, son 7 yılın en yüksek aylık başvuru sayısı. Kasım ayı sonu itibarıyla Almanya, 325 binden fazla başvuru ile, bu yıl en çok sığınma başvurusu yapılan Avrupa ülkesi oldu. Bu, geçen yılın aynı dönemine göre, %52'lik bir artış anlamına geliyor. Türkiye'den gidenlerin, Almanya'ya yaptığı sığınma başvurusu sayısı ise, %180 artış gösterdi.
Yılbaşı konserlerinde, şarkıcıların alacağı ücretlerde, Tarkan 25 milyon lira ile zirvede, ikinci sırada, 12 milyon lira ile Mahsun Kırmızıgül, üçüncü sırada ise, 10 milyon lira ile Kenan Doğulu var. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın ikinci pisti açıldı. 3540 metrelik yeni pistle birlikte, havalimanının kapasitesinin iki katına çıkması ve yılda 85 milyondan fazla yolcuyu ağırlaması bekleniyor. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.